Hello guys.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine P U B G'deyiz. Yanımda İsmail var ve bir konseptimiz var. Onu aşağı indiğimiz zaman söyleyeceğiz. Merhaba İsmail.
Merhaba Aras'cığım. Bu arada ben e, şeyi buldum. E, toplamayı işte neydi? Toplamayı, otomatik toplamayı kapattım.
Ha, nerede bana söylesene. Onu kapatmayı unuttuk. Arkadaşlar aşağı inmeden de söyleyeyim. İndikten sonra söyleyecektim diyecektim. Ee, konseptimiz sadece dükkan jetonuyla e, çanta almak serbest. Sadece dükkan jetonuyla. Bakalım oyunun sonuna kalabilecek miyiz? Nerede? Söylesen, göstersen onu.
Adam var.
Otomatik şeyi söyle. Ben şu an bakamıyorum. Dur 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 dur. Geldim. İsmail.
Aldım. Aslında burada ateş iyi gider. Çünkü ateş hasar vuruyor ya.
Evet. Şey nerede? Otomatik.
Search for vehicles.
Otomatik nerede? Göz
Ayarlara gir, orada toplama var. Or- oradan kapat.
toplama.
Olamaz, adam var.
Hayır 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 hayır. Bana sıkıyor. Nereden sıkıyor? O geldi, ben gittim.
Ee, iki tane dükkan jetonu buldum.
Ben
Acil bir şey lazım.
Search for vehicles.
Keşke silahım olsa.
Evet.
Aha, istesem çıkmaz. Üç, üç seviye kaf kafalık çıktı.
Of. Hayır hayır.
Nerede ya?
Hay hala sıkıyorlar ya.
Aslında adamlardan çok dükkan jetonu çıkar. Çünkü dükkan jetonu hep topluyorlar ya.
Evet. Normalde her yerde dükkan jetonu olur.
Ama
Abi her yer... Hayır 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 hayır. Ya bu adam taktı kafayı bana ya.
hiçbir yer.
Bu
Dükkan jetonu kaç?
Form up on me.
dört. Bu büyük eve
Adam buldum.
Watch out.
bu büyük eve baktın mı?
Bir anda zıplayacağım. Evet, aldım şu anda.
Çantam da yok. Çantam da yok.
Dükkan jetonu yok mu cidden? Dükkan jetonu yok. Benim iki seviye var çantam.
Dört tane dükkan jetonum var.
Hoppa.
Of ya.
Search for vehicles.
Silah.
Hep şuna da tıklamak istemiyorum. Hep search kısmıdır.
Al.
Paralarımızı toplayıp hemen bir şey almalıyız. Şu sakura ağacından şey çıkar mı? Ee, dükkan jetonu.
Bilmiyorum. Gel gidelim. Bakalım, büyük ihtimalle
Ben deneyeceğim. Her yere bakmalıyız.
o sandıklarda vardır da tam karşında adam.
Hemen geldim Sakura'ya. Muhtemelen dükkan jetonu çıkar buradan.
Hı hı. Kutudan falan. Önümüzde adam var. Biz ne yapıyoruz ya? Geldim Sakura ağacı.
Evet.
Girdim.
Sandığı açıyorum.
Çekiyor beni. Çek. Beni bekle ya. Hepsini toplayacağım şimdi.
Açamadım ki, aç açılmıyor.
Çık bakalım ben açacağım.
Açılmıyor.
Çık bakalım ben açarım. Buraya oturman.
Niye şu an kullanmıyor?
Şöyle bir tane fotoğraf çekeyim. Sen benim yanımda bakarken çektim. Şimdi açılır. Açılsana kardeşim.
Ben. Of, çok güzel şeyler çıktı da. Çıktı bir tane birazcık dükkan jetonu nerede? Beş tane çıktı.
Oo. Seslere bak. Gelin şuraya oturayım, biraz bekleyeyim. Bende bir kere açılmıştı.
Yine beş tane oldu. On iki tane oldu.
Oho. Sen hepsini topladın zaten bana.
Bu açılacak mı, açılmayacak mı?
Şu an kullanılamıyor diyor.
O yumruk attığın için.
Ha.
Hiçbir yerde kalmamış. Buradan çıkalım.
Hepsini aldığın için olabilir mi?
Search for vehicles.
Ha burada şimdi şey mi yapacağım?
Evet.
Ha burada bir tane daha var.
Of, onu da ben alayım bari. Ondan da çıkmadı.
Gel birlikte harcayalım. Ben kendime bir silah alacağım. on yedi oldu.
Çık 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 ya, bana bana kalmadı hiçbir şey ya.
Ha, tamam hepimiz kullanırız, aynı parayı bölüşürüz.
on tane bana, benim şu anda dört tane var.
Benim de paranı bana ver. Var mı senin paran?
dört tane var.
yirmi bir ediyor. Ya, tam da savaşın ortasına başladık ya.
İki tane silah alırız o zaman.
Hani ben bir silah alacağım. Geri, diğer ikisini sana vereyim.
Tamam.
Silahın içinde mermi veriyor mu?
Veriyor. doksan verme.
Hadi ben hala çıkamadım.
Ama tam çatışmanın ortasındayız.
Çıkamadım ben hala. Sesler geliyor ama.
Hiç para yok. Hiç para yok.
Çıktım çıktım.
Her tarafa baktım yok.
Oho sen gitmişsin bile. Sen
Tamam. Ne alabilirim? Ee, on, on, illa ki on para vermem lazım çünkü şimdi güzel harcamalıyım.
altmış kişi kaldı.
Ee, A K alayım.
altı tane lazım. Ben Scar,
Al sana yedi vereyim.
I got supplies. Watch out.
bana Scar lazım ya.
Sen de ondan al. Tamam artık ikimiz de silahlıyız.
Evet.
Arada mermileri tasarruflu tutalım.
Evet ya, botların falan kafasından ne kadar can yersin.
Bunlara yok direkt bir hançer alalım.
Ya buradaki arabayı al.
Burada hançer atmamız gerekiyor mu?
Yo aslında hançer de. Hançer oyunun bize verdiği bir hediye.
Yani.
Yani biz almadık onu.
Bu arada şey çok iyi ya. Ee, otomatik toplamanın kapalı olması. Yani rahat hissediyorsun.
Evet no.
Hiçbir şey boş boş almıyor.
Evet normalde her şeyi alıyor. Abi normalde
Ben böyle oynarım mesela.
ben de oynarım. Normalde her
Tamam artık adamlara korkmadan girebiliyorum.
<laughs> ama mermi sıkıntı.
Eminim bunun, eminim bunlarda dükkan jetonu vardır ama. Düşün yani.
Yani yarım saattir çatışma yapıyorsunuz olsun.
Bu evde bu evde
Geliyorum ben. Ya.
araba da buldum.
Of nerede?
Aldım.
Bak burada bir tane loot varmış sekiz.
Aha altı tane var.
Burada
Altı dükkan jetonu var, çok iyi be.
ben de sekiz buldum. Bir dakika. Bakayım çant.
Tamam kendime sadece mermi alacağım. Bir diğerini gördüm.
İki seviye çantası varmış.
Arkala arkala arkala.
Dur. Aldın onu.
Buldum.
Yokmuş bunda da hiçbir şey ya.
Ciddi misin? Acil tahliye var ama alamıyoruz.
Ha, acil tahliye.
Olsaydı almak isterdim ya.
Hayır çok boş sıktım.
Keşke hançer yapsaydık. Yok hançerle alalım.
on üç tane.
Aha on üç tane vardı aldı ya.
<laughs> Evet.
Bana kit ve şey alabilir misin?
Tamam yirmi iki tane var zaten. Of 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 dışarıda.
Kit ve mermi.
Dışarıda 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 öleceğim. Of.
Dur dayan.
Oyun kasa kasa oynadım ya. dört tane de bunda var.
Ar- Ne aldın lan? Bir sürü şey aldın.
dört, dört tane dükkan jetonu aldım. Ne aldım?
Bana para versene. Ben kendime kit ve dükkan jetonu alacağım.
Dur. iki, dört, üç. üç tane bundan alayım. Mermi alayım.
Aa, on tane dükkan jetonu buldum.
Kaç? Alırsın artık kendine. iki.
Ha, sen de tüm paralarını çalıyorsun, çalıyorsun, alır, ben bulduğumda alırsın diyor. Ayrıca burada ortak davranmalıyız.
bir lira lazım.
E, çünkü e,
bir lira lazım. bir lira. Bir dükkan jetonu.
arkadaşlar e, aslında burada el birliğiyle çalışmamız lazım. Çünkü dükkan jetonu bize yetmiyor.
Solda adam var.
Acı aldım ben bir tane de. Araba. Bir de adam.
Hı.
Oo, kayadalar. Of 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 of. Canımız çok değerli burada. Hayır, adamla bakışıyoruz ya. Yüksek rankımız olsa direkt indirirdi de ha, indiriyor da. Onda onda iyi dükkan jetonu vardır. Ne oluyor?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Şimdi açtı sesi biliyorum.
Ne oluyor? Of, rushlıyorlar İsmail. Abi herkes niye bana saldırıyor?
Kusura bakmayın. Önemli bir iş oldu. Ee, kendime bayağı bir dükkan dükkan jetonu buldum. Gittim mermi aldım. Ee, bir de kit falan olmadığı için sadece ağrı kesiciyle oynayacağım bu maç.
Ya çaldın değil mi adamları gerçeği? Hayda adamlar biliyorsun değil mi? Ne yapıyor ya bu? Of, on üç tane oldu. Bayağı kasılıyoruz. Mermi sıkıntım var benim.
Kasıldık. Böyle giderse birinciliğe harbi oynayacağız.
Evet, kırk üç kişi kaldı.
Ee, başka bir yerden dükkan jetonu bulunmaz. Burada da hepsi bitti.
Bir dükkan jetonun var mı?
Belki element, belki de element ustalığı köşkünden bulabiliriz.
Bir şey diyeceğim. Alanda şey olmadığı zaman ne olacak?
Öyle bakarız vallahi alana.
Bilmiyorum, o zaman hızlı davranalım. Bir araba bulmalıyız. Buldum ben.
Buldun. dokuz tane var, kalsın bu da.
Search for vehicles.
Çanta, kask falan alırız. Getir. Sen beni alırsın yolda, ben uçuyorum.
Şuradan şöyle hadi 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 hadi.
Gel.
Hemen şeye gitmeliyiz, Element Ustalığı Köşkü'ne.
Evet.
Ee, şeyden ruh toplama çanından çok dükkan çok güzel şeyler çıkıyor.
Evet.
Muhtemelen dükkan jetonu da çıkar. Senin ruh toplama çanına bırakayım, ben de şeye gideyim, Element Ustalığı Köşkü'ne.
Tamam.
Dükkan jetonu toplayalım.
Of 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 bindim. Bas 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 bas.
Orada dükkan jetonlarını bö- bö- bölüşmeliyiz.
Evet doğru diyorsun. Allah ne oluyor?
Sıyırdık yani az önce bunu. Seni buraya bırakıyorum.
Doğru. Tamam ben buradan iyi toplarım. Ne varsa artık.
Kaç, ne kadar kalmış bunun zamanı?
Bilmiyoruz ki.
Görebiliyor musun?
Yok. Arkadaşlar bu çana gelmenizi tavsiye ederim.
Direkt drop veriyor yani.
Evet direkt drop gibi. Her şeyi veriyor. Ama ben
Ee, ama ben Element Ustalık Köşkü'nde
ama ben buradan sadece dükkan jetonlarını toplayacağım. Çünkü sadece dükkan jetonuyla oynuyoruz.
Marked a location.
bazen çok ses falan gidiyor. Ben Element Ustalık Köşkü'nde
Ben çaldım bir daha. O, az önce on dükkan jetonu verdi. Yanımdaki kim?
Element Ustalığı Köşkü'ne ben gidemedim, korktum.
Ha yanımdaki sen misin ya? Bir an dedim. Bunları da alamıyoruz ki ya.
Aa ne? Allah Allah Allah.
Aa, bir tane daha. Ça. Niye gidemedin ya Element?
Salla sana, salla sana.
Niye gidemedin Element stoluna?
I got supplies.
Ne oluyor ya?
Salla sana. yirmi beş saniye kaldı.
Hadi. Vur. Hadi. Dükkan jetonu çıksın artık.
Ben de arkadaşlar bu e, güçlü. Aha.
Aha güç.
Aha geldi.
Bitti. Aha.
Ha.
Ya
Bu arada
aa, her şeyi verdi.
eğer
Bir dükkan jetonu vermedi ya. Canım acıdı var ya o A V M'yi alamazken.
P doksan o sekiz x'ler.
Gözüm kanıyor, gözüm, gözüm.
Bu arada kişisel şok cihazını aldın mı sen?
Alabiliyor muyuz onu?
İşte ben aldım kişisel şok cihazını. Alabiliyoruz onda.
Arkadaşlar, can ben bu videoda gelmeyecektim. Of, eminim element tusalı köşünde çıkar.
O kim ya?
Nerede nerede?
Ya gel işte, boş ver. Öldükten sonra görürüz nerede nerede.
Ya aynen geliyorum.
Ya gel ya. E benim canım şeyim yok.
Aras oradan sıktı, arkadan sıktı arkadan.
Arkadan mı sıktı ben? Bana buradan.
Nereye gitti Aras?
Of bak buradan.
Aras oradan sıkıyor işte.
Oradan sıkıyor.
Dedim ya arkadan.
Ya arkadan da sen diğer tarafı gösterdin. Gel, ikimizin de canı yok.
Hayır ama direkt camdan vuruyor yani.
Gel tekerin arkasına geç de ayağımızdan vurmasın. Aslında binip bana da ver biraz.
Aha bitti zaten iki tane.
Kendini kurtarma var mı?
Kendini kurtar. Ben senin önünde olacağım.
Hayır ya. Bir maç daha atalım, bir maç daha.
Of.
Bir maç daha atalım.
Aynen bir maç atalım arkadaşlar. Aslında kalabilirdik ee, ama malum oradan belki dayanabilseydik ama ben Aras'a derim Aras savaşalım dedim. Aras kaçmayı tercih etti. Canımız sağ olsun.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.